Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde Python ile dışarıdan dosya okumadan bahsedeceğiz. Dışarıdan dosya dediğimiz text dosyası olabilir, CSV dosyası olabilir. Tabii biz bu dersimizde text dosyalarından bahsedeceğiz ama bunları okumadan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, dosyayı okuyabilmemiz için benim bu kodumuzu yazdığımız reading files ve py dosyası ile şu kullanacağım scores.txt text dosyası aynı. Yani masa üstünde ikisi de aynı yerde olması gerekiyor arkadaşlar. Open diye bir fonksiyon var arkadaşlar. Onunla dosyamızı açıyoruz. Şimdi scores diye bir dosya açacağız. Puanlar data olsun. Değişkenimizin ismi open. Açacağımız dosyanın ismi ne arkadaşlar? Scores.txt. Şunu yazalım. Scores.txt. Ve dosyamızı ikinci bir argüman olan open fonksiyonda R'yi yazdım. R read demek. Yani okumak. Dosyayı şu an sadece okuyacak. Bunu V yapabilirim. V write yazacağız. Yani kendimiz dosyayı yazacağız. A var. A da yazmayı sağlıyor. A'nın W'dan farkı A arkadaşlar bizim scores.txt dosyamızın içindeki bilgilere ek olarak yazmamızı sağlıyor. W argümanı direkt bizim dosyamızı silip baştan yeniden yazıyor. Bu şekilde farkı. Ama şu an dosya okumadan bahsedeceğim. Dosya yazım hakkında farklı video çekeceğim arkadaşlar. R diyoruz. Ha, bir de R plus var. R artı yani. O da hem okumayı hem yazmayı sağlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz dosyamızı açtık, okuduk. Puanlar data diye bir şey değişken atadık. Bunu print deyip puanlar data read diyeceğim. Yani oku deyip içindekileri göreceğiz arkadaşlar ne olduğunu. Çalıştıralım. Gördüğünüz arkadaşlar bu bizim text dosyamız. Şunu göstereyim. Text dosyamız içinde bu vardı arkadaşlar. Kendimiz açıp biz de teyit edelim. Gördüğünüz arkadaşlar bu text dosyamızın içindeki veriler. Aynısını Python ile göstermiş olduk. Bir de arkadaşlar readable diye bir fonksiyon var. Bu da dosya okunabilir mi okunamaz mı? Ondan bahsediyor. True dedi arkadaşlar. Yani şu an bu dosya okunabilir modda. Bunu eğer V yapsaydık, A yapsaydık False dedi arkadaşlar. Çünkü yazma modunu aldık. Okuyamayacak bunu. Biz read'de bırakalım yine de. Read. Arkadaşlar, read lines diye bir fonksiyon var bir de. Read lines. Read lines diyelim de ne olduğuna bahsedeyim. Şimdi bu da satır satır okuyor. Arkadaşlar, bu read lines fonksiyonu yani bir satırı, şimdi ilk satır şuydu. Hopper Grace, işte notlar. Bunu birinci eleman aldı. Yani ilk indeksi bu şu an. Liste içine attı read lines. İkinci bu. İşte üçüncü şu. Tek tek atadı arkadaşlar. Şimdi bizim buna erişebilmemiz için bir for döngüsü yazacağız. For line, yani satır diyelim. Şunu satır in puanlar data, puanlar data nokta read lines deyip print satır deyince yine aynı veriyi elde edeceğiz. Gördünüz arkadaşlar. Tek tek elde ettik. Yani önce birinci satıra gitti döngümüz. Sonra ikinci, sonra üçüncü tek tek yazır. Readlines liste halinde depoluyor bilgileri. Yani text dosyasının içindeki verileri bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Kısaca dosya okuma bu şekilde arkadaşlar Python'le. Dinlediğiniz için teşekkür ederim ve beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz anlamadığınız bir şey olursa ve bize destek olmak için, içeriklerin artması için bu programlama ve kodlama ile ilgili abone olabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler.